Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Videomuza galerimizin en ilginç parçası Toyota'nın F1 modeliyle başlıyoruz. Sanırım terk edilen bu Rover 75'lerin hepsi 0 kilometre. Burada da reklam panosuna dönüştürülmüş Porsche'u görmekteyiz. Savaş öncesinde ileride kullanılmak üzere yer altına saklanan arabalar. Tellerin arasında kalmış Range Rover Sport'a kesinlikle içiniz gitmiştir. Sarmaşıkların arasında kaybolan ve korkmuşçasına bakan Mercedes G serisini görüyoruz. Savaş uçaklarına kafa tutan Lamborghini Aventador'un camına bakarsanız beni yıka yazıldığını göreceksiniz. Yani Türk bir vatandaş buralara uğramış. Zamanın en havalı arabalarından biri olan Espala bu şekilde terk edilemezdi. Türkiye'de yaklaşık 40 bin euro ile 115 bin euro arasında satılan Maserati Gran Turismo modeli de terk edilmiş. Burada görünen 300 kilometre üstü araçların yıldızı Bugatti Veyron. Ormana terk edilmiş Cadillac. 0 kilometre Porsche Cayenne acaba neden terk edilmiş? Merak uyandırıyor. SUV'ların abisi sayılan Escalade bırakılıp gidilenler listemizde. Yeşillikler arasında bir Bentley Continental. Bir Lamborghini daha. Toz içinde Ferrari Enzo. Size şunu diyebilirim ki Lamborghini'nin Diablo modelinin bu hali beni çok üzdü. En azından birisi bu Porsche'un çadırını örterek gitmiş. Sanırım 1960'lı yıllarda Honda bayisinde unutulan arabalar. Hiç dokunulmamış Alfa Romeo garajı. Bonus. Bu fotoğrafta da cezalandırılıp arazide bırakılan Rus tankını görmekteyiz. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.